Gençlerin eğitimine destek veren Umudum Olur Musun? Derneğine bağış yapacağını açıklayan Mood Ödül Töreni yetkililerinin, eserlerini hediye eden ünlüleri kandırdığı ortaya çıktı. Törende satılan eserlerin parası yerine ulaştırılmadı. Geceyi sunan Azra Akın, kandırıldık, dedi. Dernek yöneticisi Yasemin Kök, töreni düzenleyenler hakkında gerekli yasal süreci başlattıklarını belirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. sekizinci Mood Ödül Töreni'nde büyük bir skandala imza atıldı. yirmi bir Eylül'de gerçekleşen geceyi organize eden Burak Akan, törende Umudum Olur Musun adlı derneğe bağış yapılacağını açıklamışlardı. Törende satılan eserlerin parasının yerine ulaştırılmadığı ve dernek başkanı Azra Akın'ın ise isyan ettiği öğrenildi. Günaydın'da yer alan habere göre, yirmi bir Eylül'de gerçekleşen geceyi organize eden Burak Akan, törende Umudum Olur Musun adlı derneğe bağış yapılacağını açıkladı. Ünlüler, geceye eserleriyle ve katılımlarıyla destek verdi. Arzum Onan'ın bir heykelinin yüz bin T L'ye, Nurgül Yeşilçay'ın resminin ise elli bin T L'ye satıldığı açıklandı. Yapılan bağışlar derneğe ulaşmadı. Törenin ardından geceyi düzenleyenler ortadan kaybolduğu iddia edildi. Derneğin yönetim kurulu başkanı olarak sahneye çıkan Azra Akın, inandık ve kandırıldık, çok üzgünüm, derken, diğer sunucu Mustafa Üstündağ ise, destek olmak için geceye katıldım. Olanlara çok üzüldüm, dedi. Dernek tarafından yasal sürecin başlatıldığı açıklandı. Umudum Olur Musun? Derneğinin yönetim kurulu üyesi ve iletişimden sorumlu Yasemin Kök, yaptığı yazılı açıklamada töreni düzenleyenler hakkında gerekli yasal süreci başlattıklarını belirtti. Çağla Şikel, Nurgül Yeşilçay, Arzum Onan, Gülenay Kalkan Ünlüoğlu, Ayşegül Cengiz, Gamze Süner Atay, Engin Çağlar, Müft Can Saçıntı, Kamuran Akkor, Manga, Ceyhun Yılmaz ve Hakan Gence gibi pek çok saygın gazeteci ve sanatçı isim geceye Umudum Olur Musun Derneğine katkı sağlamak için gecede hazır bulunmuşlardı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.